Herkese merhaba. Bugün sosyolojinin ve kişilik özelliklerinin büyüleyici dünyasına dalıyoruz. Alfa'dan Zeta'ya kadar farklı kadın tiplerini ve onların benzersiz özelliklerini keşfedelim. İlk olarak Alfa Kadın. Doğal bir lider, kendine güvenen, karizmatik ve her zaman kontrolü elinde tutan. İster kariyeri ister sosyal hayatı olsun, her zaman başarılı olur ve çevresindekilere ilham verir. Sırada Beta Kadın var. Nazik, destekleyici ve mükemmel bir takım oyuncusu. Destekleyici rollerde rahattır ve yüksek duygusal zekası onu empatik yapar. Sonra Gama Kadın var. Bağımsız, yaratıcı ve genellikle içe dönük. Kendi yolunda gider, her zaman meraklıdır ve sürekli olarak kendini geliştirmeye çalışır. Delta kadınla tanışın, mütevazı, çekingen ve çalışkan. Spot ışıklarından uzak durmayı, derin düşüncelerini kendine saklamayı tercih eder. Sadık ve güvenilir, onu tanıyanlar için sağlam bir kayadır. Şimdi Omega Kadın hakkında konuşalım. Benzersiz, asi ve entelektüel, toplumsal normlara meydan okur ve eksantrik ve bazen marjinal görüşleriyle öne çıkar. Sırada Sigma Kadın var. Gizemli, bağımsız ve yalnız bir kurt. Alfa benzeri liderlik özelliklerine sahiptir ancak kendi kurallarıyla yaşamayı, radarda kalmamayı tercih eder. Son olarak Zeta Kadın. Sisteme karşı, feminist ve son derece bağımsız, geleneksel cinsiyet rollerini sorgular ve güçlü inançları ve özgür ruhu tarafından yönlendirilerek hayatta kendi yolunu çizer. Unutmayın, bu kategoriler kesin ve değişmez değildir. İnsanlar birden fazla tipten özellikler taşıyabilir ve zamanla değişebilir. Önemli olan, insan kişiliğinin çeşitli yelpazesini anlamaktır. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, meraklı kalın.